Aa, Ekrem!
Kapıdaki kurşun izini boş ver, bir şey olmaz.
Ekrem ki ne Ekrem ya? Özlemişim la video çekmeyi Ekrem. Millet şey yazmış. La videolarda artık hiç çığlık atmıyorsun. Oğlum 30 yaşında adam, bir ayağım çukurda, tek elimde baston var. Çığlık mı atmamı bekliyorsunuz? Tabii ki de hayır. Devam ediyoruz. Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit kassadinscreed ve bugünkü videomuzda Twisted Fate oynuyoruz. Neden? Twisted Fate'e hayvan gibi buff geldi arkadaşlar. Kısaca özetliyorum sizlere. Artık Twisted Fate'in arkadaşlar Q'su AD ile scale oluyor. Yani AD'niz, bonus AD'nizin %50'si kadarıyla sizin Q'nuz güçleniyor. W'nuz kritik şansınız artarsa daha fazla vuruyor. Yani kritik kastığınızda W kartlarınız mavi daha fazla, kırmızı biraz daha az, sarı en az kritikle çarpılıyor. E'sinde ise E'yi yükselttiğinizde bonus saldırı hızı geliyor ve E'sinin hasarına da bonus AD etkilemişler. Bununla beraber pasifinde de bir değişiklik var. Birimi kestiğinde pasifte arkadaşlar gold veriyor size rastgele 6'ya kadar. Kritik vurduğunuzda artık daha fazla olacak şekilde size gold veriyor. Gördüğünüz gibi Twisted Fate sadece 3 vuruşu adamı yok ettik bile. Değişik bir şekilde herkes şu anda Twisted Fate oynuyor. Siz neden oynamıyorsunuz ki? Tamamen ilk defa oynuyorum. Hiçbir fikrim yok Twisted Fate. Bakmadım adam akıllı nasıl oynandığını ama biliyorsunuz ki her şey eski main mi göreceğiz bu videoda. Herkese keyifli seyirler. Arkanıza yaslanın, güzel bir video olması dileğiyle diyelim ve devam edelim. Videolara yetmiyor, doyamıyorum diyorsanız yan kanalda yayın kesitleri gibi editsiz güzel videolarımız mevcut. Oraya da bugün karma videosu attım. Gidip izleyin arkadaşlar. Karma da buff'lı. Onu da izlersiniz diyelim. Devam edelim. Şimdi build'imizden bahsedeceğiz. Bayağı iyi Twisted Fate. Çok eğlenceli ya. Eğer ki AD carry oynuyorsanız AD carry rolünde de yani AD main'ler mid'e geçerse Twisted Fate alsın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ürünlerimi zaten Ekrem göstermiştir. Saldırıya devamlı girdik arkadaşlar. Sağ taraftan kemik zırh. Çünkü yani bizi darlayabilir bu adam. Üstüme atladığımızda onun hasarını kırmak için kemik zırh girdik ve devam ediyoruz. Şimdi elimizden geldiğince karşıya düz vuruş atmamız gerekiyor. Lakin bu adam biraz geride oynadığı için çok atamadık. Şu an koridoru ittirip karşı jungle neredeymiş falan filan onlara bakarız. Şöyle vurdum bunu. What the fuck, ikisi bir anda kaçtı. Adamı darlayacağız arkadaşlar. Kule altında bu Pezo minyon yapmak isteyecek. Biz onu darlayacağız. Kayn bize gank gelir mi? Allah büyük. Gelmez inşallah. 3.30'da yakın bir sürede geri çıkmamız gerekiyor. Kayn'ın nerede olduğunu bilmiyoruz. İlk önce Q fullleyeceğiz. AD oranı da artıyor. Koridoru da hızlı ittiriyoruz. Bu build'imizde üçlü kuvvet kasacağız. Sonrasında bombardıman, fırtına biçen, Navori tarzı eşyalar alacağız. Q fulllemeli oynayacağız. Eğer siz Guinsoo mahvolmuş falan alıyorsanız E fullliyorlar genelde. Yani E fulllediğinizde saldırı hızınız artıyor. Guinsoo mahvolmuş da ona göre oynuyorsunuz. Ama bu build'de de Q fullliyorsunuz. Yani bu build'de E fullleseniz de bir şey olmaz da neyse. Kendi jungle'ıma yakın tarafta durayım. Sağ tarafı da wardladık. Bu Pezo'yu iyice vurmamız lazım bu arada. W'da artık kart çektiğinizde arkadaşlar bu arada yani oto atağınız resetleniyor. Twisted Fate'de böyle bir değişiklik de geldi. Yani rakibi vururken kart çekerseniz bir anda hemen 3 bir vuruş daha atabiliyorsunuz. Bu arada bana gank geliyorlar.
Abi zayıflamışsın ama mekanik olarak.
Sarı kart çekemedim yaşlı Vahit.
Yeter lan.
Kes onu. Kes onu be. Hadi. Adamsın lan sen. Helal lan sana. Bir koridor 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 ittirin. Ayakkabı alacağım. İlk eşya bunu alacağız. Devam ediyoruz. Ya bir şey yapamazdım herhalde. Sarı kartı çekebilseydim gözlerimin FPS'i düşmüş. Çekemedik sarı kartı. Ya bu build'imizi tamamladığımızda ne güçlü olacağız ya. Çok zevkli böyle tak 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 kafaya vurmalım. Fena bir Twisted Fate oynayacağız. Sarı kartı ilkten çekeceğimi düşünmüyordum ya. Kayn'ın flash'ı olmadığını bilseydim ona göre oynardım. Adam hayalet oynuyormuş arkadaşlar. Yani zaten öldüm kapısındaydım bir tık. Bu koridoru böyle freeze'de tutmaya özen gösterelim. Rakibi daha fazla dürtüp öldürmeye oynayalım arkadaşlar. Ama bu adam base atmadığı için hafiften ittirebiliriz. Adam geri gideceği pozisyonda. Adam base atmadan onu kesmeye çalışalım. Ya gerçi base attı bu adam, pardon. Eşya alamadı. Gördünüz mü? Bak direkt auto attack resetledim. WW yapınca hemen auto attack resetleyebiliyorsunuz. Şimdi rakiple bir minyon farkımız var. XP'de adam bir tık önünde öldüğüm için. Ama hiç sıkıntı değil. Q'yu fulllemeniz bu arada koridoru hızlı ittirip sağa sola koşmanıza yarıyor. O yüzden de Q fulllemek güzel. Ama dediğim gibi E'de fullleyebilirsiniz anlattığım şekilde. Ya bu şey de Sylas da amma geride oynuyor ya benden. Sylas çok yaklaştırmıyor bana. Güzel. 3 tane vuruş yaptık mı saldırıya devam patlıyor. Saldırıya devam patlarsa arkadaşlar daha fazla hasar vuruyoruz rakibe, haberiniz olsun. Güzel. Mavi kart ye. Daha fazla hasar ye. Mavi kart fazla hasar vuruyor. Sarı kart stun atıyor. Kırmızı kart ise alan vurup slow atıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Biz 6 olduk. Bir anda bot lane'e geldik bu arada. Hadi be. Kuzum. Hadi kuzum. Ama 166 tane ping attım. Niye beni boş yere getirdiniz buraya? Minyonlarınızı biraz aldım. Kusura bakmayın. Hızlı pushlama kafasında. Dive atar mıyız? Mid'e döneceğim yoksa. Gir gir. Şey. Nice. Da sen nasıl öldün? İzleyin arkadaşlar şimdi. Sarı kart atıyormuş gibi yapıyoruz. Lan kill'imi alamadım ya. Neyse, nice. Lan Ekrem, canımı doldurmayı unutmuşum lan base'den gelirken.
Sen salaksın.
Şimdicik Sylas'ı bu canla kesme ihtimalim mevcut. Eğer ki E'sini ya da bir skill'ini falan böyle dodge'larsam bu adamı tutuşturla kesebiliriz de. Şu an amaç kesmek pek değil yani şöyle ki Twisted Fate'le farm yapıp üstünlük sağlamanız da gerekiyor arkadaşlar. 6 gold, az önce 6 gold aldım, gördünüz mü? Bakın 6 gold daha geldi. Yani minyon kestikçe pasif sayesinde ekstradan gold alıyorsunuz. 1'den 6'ya kadar rastgele. O yüzden yemin ediyorum.
Bu adam beni keser. O yüzden sürekli farm yapmanız lazım. Yani ekstra ekstra gold aldığınız için arkadaşlar sürekli minyon yapmaktan. Ya Twisted Fate'de sürekli minyon yapmanız gerekiyor. AD oynarken de ayrı kittirme çok tatlı olduğu için aynı zamanda ayrı kittirme yapıp bir yerlerde sürekli farm yapmaya devam etmeniz gerekiyor. Güzel oluyor, haberiniz olsun. Şimdi ayakkabıyı aldım. Ayakkabı duruma göre seçiyorsunuz ayakkabıyı. Yani isterseniz ninja tabi alırsınız. İsterseniz işte atiklik çizmeleri alıp hızlı koşarsınız. Cooldown botları da oluyor. Saldırı hızı da alabilirsiniz. Yani oynayış tarzınıza göre ve rakibe göre alıyorsunuz ve böyle adam bütün skill'lerini atıp üstüme atladıktan sonra kesinlikle bu adamın üstüne daha fazla koşup takası devam ettirmeniz gerekiyor. Çünkü genelde at üstüme. Adam üstüme atlayınca çünkü takası kazanıyor adam. Ama geri ona cevap vermeniz lazım ki takası siz geri kazanın. Bu arada burada birazcık agresif oynuyoruz. Sen ama canavarsın oğlum. Sen canavarın önde gidenisin. Huhu! Ne güzel oynadık lan senle Olaf kardeş. Bak Kayn geliyor. Kayn golemlerde ölürsün. Tamam, ben delikanlı bir çocuk olarak senin ölümünü korumaya çalışacağım. Huu, ne diyorsun sen ya? Oğlum var ya, Michael Jackson yaptım sana ha. Arkadaşlar oynaması çok zevkli Twisted Fate ya. Böyle düz vuruş atabiliyorsanız, iyiyseniz bu konuda, hani bazıları çünkü böyle çok düz vuruş atıp kite'layamıyor. Twisted Fate'i kesinlikle oynamanızı öneriyorum abi. Güzel char. Sadece dediğim gibi yani Q fullleyip koridoru ittirip sağa sola gidip jungle'ı kesmeyi falan oynamanız daha güzel oluyor. Rakibiniz özellikle midde oynarken uzun menzilli olduğu için çok fazla gidip düz vuruş düz vuruş, düz vuruş atamıyorsunuz adama. Haberiniz olsun. Şimdi durumlar güzel. Minyon sürekli kesmeniz gerektiğini söyledim. Split atmanız gerektiğini söyledim. İyi durumdayız. Oh kuzum. Ne güzelmiş ya. Şunu da ver bana bakayım. Ne oluyor lan bot lane? Ben siz nasıl ölürsünüz? Ben de geleyim beraber ölelim. Adam kaçtı. Ne oluyor? Buraya ping falan atıyorlar. Orada Kayn mı var? Ha, Kayn varmış. Gel gel karşıma. Ulan şimdi bu adam ilk eşyasını katmış. Beni birazcık korkutuyor bir arkadaş. Onun çok karşısında durmak istemiyorum ama yani çok sağa sola koştuğumuz için level'da da geri düştük. Tutuşturla kesebilirim diye düşünüyorum ya bu adamı. Ama olay kesmek değil yani. Çok fazla yani. Sağ solu kazandırmanız daha iyi. Sen ama abarttın kardeşim. Sen abarttın, merak etme, onu ben keseceğim.
Tabii ya. Bedava kill arkadaşlar. Bedava. Onu da aldım. Olaf kardeş mide gitsin. Ben topa gelmişken topu ittirip top kulesini almaya çalışayım. Keyifler yerinde, ilk kuleyle beraber güzel güzel kasarız diye düşünüyorum. Olaf'ı mide yolladım. Aynen. Olaf baba bota gidiyor arkadaşlar. Olaf harbi psikopat ya. Değişik oynuyor lan oyunu. Şimdi bombardımanla beraber bir sonraki vuruşumuz da güçlenecek. Ayrıyetten menzil kazanacağız arkadaşlar. Bu menzil rakibi yani Twisted Fate'in AP versiyonunda da alıyorlar. Bunun olayı hani sarı kart çekip uzaktan rakibi böyle bir saniye. Niye beynim durdu? Uzaktan kart atıp rakibi stunlamak, yani uzaktan rakibi stunlayıp takım arkadaşlarımıza onu kestirmemiz lazım. Olay birazcık bundan ibaret. Olaf gerçekten babaymış. Adam 8-1. Oğlum pasifi açamadım. Sarı kart. Bye bye. Çok güçlü. Bana 200 gold daha lazım. Bu 200 gold'u kasarken inşallah ölmeyiz arkadaşlar. Olaf baba öldü ya aşağıda. Ben ne yapayım? Karşı kırmızı buff falan varsa karşı kırmızıyı alayım. Yokmuş. Mid lane'e gidiyorum. Yani bana bir 100 gold lazım. Bir sonraki eşyamızı alalım. Bak şu küçükleri bile alırsam bak 8 artı 6, 8 artı 1 gördünüz mü? 1'den 6'ya kadar rastgele. Ne diyorsun sen ya oğlum? Ne lan bu çar? Bu arada QW'yu beraber bilerek attım. Adamın o spell shield'ını almak için Twisted Fate'de tam W atarken önden Q atarsanız adam böyle E bastığında o E'sini Q'ya yedirebiliyorsunuz. Ama bir şey diyeyim mi? Çok güzel çar ya. Bir eşyada bu kadar vurdum adama ki adamda da Navori var. 6-3 Sivir yani. Karşı Sivir'le falan yarışacağız oğlum. Şimdi bir sonraki eşyamız fırtına biçen. Fırtına biçen. Fırtına biçen eşyasını alıp daha sonrasında Navori kasacağız. İsterseniz buraya bir Wit's End çekebilirsiniz. Bu adama yetişebiliyor muyuz? Yetişemiyorum, yetişemiyorum. Bu adam ta 3. çalıda base atıyor olabilir. Ona göre atalım şu şeyi. Kanka selamünaleyküm. <laughs> Son gülen iyi gülecek mi bakalım? Güldüm valla. Aldık kilimizi. Keyifler yine yerinde valla. Farm yapmaya devam arkadaşlar. Char'da farm yapmanız çok önemli. Pasifinden gold kasmanız lazım. Twisted Fate oynuyorsanız pasifini bilmeniz ve...
Ne? Oğlum adamı Q'sunu yemeyeyim ulti atar dedim, ultisi yoktu herhalde. Çok bozuk oğlum bu çar. Laps laps laps. Kostümüm de silahşör Twisted Fate, bildiğin silahşör gibi oynuyorum. Olaf baba beni koruyor. Oğlum çok güçlü bu çar ya. Arkadaşlar ilk videosu çekiyorum valla. Yapıştırın oynayın bunu. Böyle daha meta, daha oynanan şampiyonları bu kanala, yan kanalda böyle birazcık daha eğlenceye kaydıracağım. Yavaştan haberiniz olsun. Şimdicik bunu alırsak çok iyi olur. Bir 20 gold en iyisi bekleyelim. Uzak görüşe gerek var mı? Var.
Ekrem, takımın bana ihtiyacı var.
Olaf Baba ne yapıyor? 9-2. Ultiye bastı Olaf Baba. Lan Olaf Baba benle oynasan oyunu ya. Gel gel. Uzaktan yapıştıracağım gel. Bam.
Hər kəsə salam.
Hoho. Kayn gelmese 2 vs 1 atardım da 3 vs 1 çok zor assassinlere karşı. Takımda şöyle beni kalkan falan verip böyle destekleyecek bir support olsaydı düşünemiyorum ne kadar güzel olurdu Twisted Fate. Twisted Fate'i ADC rolünde de oynuyorlar. Orada da oynayabilirsiniz. Söylemiştim videonun başında. Oğlum şu alev ejderini bize alalım ya. Olaf baba niye topa gittin ya? Oğlum adamlar 5 kişi hayatta alamayız ya. Brandon'u çalsın. Ay. Ay. Aldım onu. Oo. Bak atiklik çizmesi işimize yarıyor arkadaşlar. Ah lan baba. Karşı ormanı da çalalım da öyle çıkalım buradan. Bizim farm yapıp güçlenmeye devam etmemiz lazım sürekli olarak. Sıkıntı yaşarız yoksa. Ben bota gideyim birazcık orada ittireyim. Burada da kırmızı varmış. Kırmızımı da alayım. Aldım şu an.
Minyon kesip
Altın kasmamız lazım sürekli. Bakmayın ben şu an çok sağa sola gidip çok fight attım. Bir de hani tam farm yapacağım zamanlarda öldüğüm için sıkıntı yaşadık ama ben size hatırlatıyorum sürekli, unutmayın yani farm yapmanız lazım Twisted Fate'de. Çok para kazanıyorsunuz. 1 ile 6 arasında rastgele para ve kritik vurduğunuzda bir kere daha tetikleniyor bu. Bir kere daha para alıyorsunuz. Bu arada rünlerden şurada ben aşırı büyüme girdim. Bunun yerine Demolish diye bir rün var. Kulelere daha fazla vuruyorsun. Onu alıp ayrı kittirmede oynayabilirsiniz Twisted Fate'i. Zaten genelde ayrı kittirme oynanıyor da ama bayağı güçlüyüz. Devam edelim bakalım ya. Bayağı hoşuma gitti oyunumuz. Çok keyifliymiş ya. Çok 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 eskilerden oynamıştım ben de arkadaşlar bunu. Olaf baba. <laughs> Dur bakayım seninle beraber takılalım. Geldim. Hadi gel girelim karşı kırmızıya. Aha Kayn'ı gördük sanki. Kayn'ı. Tamamdır kardeşim.
Tamam kardeşim.
Ya Q normalde Q'ya vermiyordunuz arkadaşlar ama şimdi Q AD'miz de güçlendiği için artık Q'yu geliştiriyoruz ya Q'yu atmanız lazım hemen. Çok güzel bir hasar veriyor yani.
Ya çüş anasının nikahı kanka. What the fuck, sen nasıl bana 1513 vurdun lan? 350, 265, 220, 190, 170. Bunlar ne oğlum? Diken tüküren, örümcülü sarmaşık, sarmaşık kamçı, kapan kökler, köpekler. Özür dilerim arkadaşlar, ultiye bastım diye gidesim geldi. Keşke gitmeseymişim. I'm sorry. Olaf babaya bayılıyorum ya. Olaf baba sen adamsın adam. Beraber oynayalım oyunu. Bir sen tek öldün, bir ben tek öldüm. Geliyorum. Çalar mıyız lan onu? Uzak görüş atamıyor. Aha. Bir stun tam da attım da. Aa çok güzel lan, alamıyorlar. Geldim, sarı kartlıyım. Huu, alır mıyız bunu? Alamayız sanırım ya. Şimdi Navori sayesinde E'mizin, W'muzun ve Q'muzun hasarlarını direkt olarak arttıracağız abi. W'muz kritikle güçleniyor. Q'muz ve E'miz AD ile güçleniyor. Navori de bunları arttıracak hasarını, inanılmaz güzel olacak. Ben botu ittireyim, sonra ejderi oynayalım. Ejderleri de almamız lazım.
Ahmaklar ölür ve unutulur gider.
Aa! Öldü. Gel lan buraya. Hızlı koşuyorum. Aa. Aa, <laughs> adam heyecan yaptı lan. Ulan seni gidi seni. Bizde şimdi fırtına biçen olduğu için fırtına biçenle vurduğumuzda hızlanıyoruz bir de ya. O yüzden öyle yakaladım adamı. Yani adam eğimi şey yapsa bile. Mükemmel ötesi ya. Ben bayıldım, hayranlıkla oynuyorum bütün oyun valla. Bakalım inşallah değişmemiştir Navori'nin alın. 2950 para lazım arkadaşlar bize. Şunu da alalım hazır gelmişken buraya. Devam edelim. Navori zamanı. Navori'den sonra hangi eşyayı alacağız ya? Aslında statik ya da elektrikli devir kılıcımı alsam lan, vurduğum slow yesin bayılsın ha. Yani şu an herhangi bir AD, AD crit, hayalet dansçı, ne bileyim eşya alınabilir derken bir rakip katledildi diyor. Geldim. Gelmeye çalışıyorum sana yardıma. Kanka hangi birinize sını sattıklarım. Pezo'ya bak ya, sen hayırdır lan, beni mi keseceksin? Keser ha. 3 eşya adama bak. Kırmızısını almaya gidiyor sanırım. Alır mıyız o Pezo'yu?
Aa, Mordekaiser nereden geldin ya? Ha şimdi hatırladım. Kraken alınıyor. Kraken alabilirdiniz burada Navori veya Fırtına Biçen öncesi ama karşıda böyle Kraken'e ihtiyacımız olmadığı için almadık. Bize böyle büyü dirençli ya da can çalma karışımlı bir şeyler lazım arkadaşlar. Aslında bunu da alabiliriz lan. 25 armor, 25 büyü direnci veriyor. AD saldırı hızı veriyor. Ekstradan 30 büyü hasarı veriyor ve zırh delmeyle büyü nüfuzu veriyor. Bu çok OP bir eşyaymış lan. Ya bunu alabiliriz ya da ölümsüz kalkan yay da çok güzel bir eşyaymış gibi duruyor bu arada. Ben en iyisi ölümsüz kalkan yay alayım ya. Bakalım ne olacak. Lan kaçacağım benden. Hayırdır oğlum, Sylas Mylas dinlemem. Kanon bile benden kaçıyor. Kanonları alamama muhabbetini hala çözemedim ya. <laughs> Yemin ediyorum. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Joker gibi kafayı yiyeceğim. Niye? Bu arada hatırlatmayı unuttum arkadaşlar. Videolar hoşunuza gidiyor ise zaten bu zamana kadar iyi izlediyseniz hoşunuza gitmiştir. Şöyle tek gözünüz kapalı uykulu izleyenler bile bir like atarsa sevinirim abi. Yapıştırın like'ları. Burada var mı biri? Aldık kuleyi, devam edelim. Kanonu yine alamadım. Ölümsüz kalkan yani çok güzel bir eşya ya. Yani kritik kasmamız W'muzu güçlendirdiği için ayrıyetten de güzel. İşin kötüsü ben full build'e yaklaşmışım ve eşyalarım çok pahalı eşyalar ya. Bizim alev ejderini kapmamız lazım ha. İnsanlar benden aslında böyle one shot atan AP Twisted Fate build'i bekliyordu da. Değişiklik geldi, bunu yaptık. Bu daha iyi arkadaşlar, haberiniz olsun. Takımda AP eksikliği varsa AP kasarsınız. AD eksikliği varsa AD kasarsınız. Ama genelde Twisted Fate alıp AD oynayın. Bak AD carry mainseniz öğrenin şu char'ı, mid lane'de AD carry'de oynayın. Çok OP kasarsınız. Ben şimdi yavaştan botu ittireceğim. Burada ward var galiba, bana çökecekler Esma. Oh shit. Olaf! Seninle anlaşamadık Olaf. Ejderi alın. Ejderi, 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 ejderi. Bok gibi oynadım ya. Yes. Şimdi fenayız, başa belayız. Full build. İnanılmaz iyi. Sadece defansif herhangi bir eşyam yok. Yeni aldım bunu. O da kalkan veriyor. Aslında o Terminus eşyasını alsaydık iyi olabilirdi bayağı. Ama bakalım böyle full agresif bir saplayalım adamlara ya. Aslında bizim hayalet falan almamız lazım. Tutuştur yerine hayalet alsam bir kayıtlarım, bir kayıtlarım.
<laughs> Gördünüz bak, bu yani videonun başında dediğimi yaptım. White ölüyorsun, ne anlatıyorsun demeyin. Ben size bir şey göstermek için öldüm arkadaşlar. Şöyle ki Sivir'in E'sini Q'mla aldım, sonra W'yle stun attım. Daha sonrasında bana çöktüler. Ben daha ciddi oynayacağım oyunu. Aldın onu. Olaf babaya yardım etmemiz lazım. Ultinin menzili yok. Kırmızı güçlendirme var, onu alabiliriz ya da Let's go. Baron alalım. Baron, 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 baron. Şu son ejderi de almak istiyorum. 4 ejder yapıp öyle bitirelim oyunu. Morardın mı? Ne güzel konuşuyormuş. Silahşör Twisted Fate şeyini de çok beğendim, kostümünü. We do fast. Of course bro. Oyun oynamaktan zevk alan bir Olaf'la beraber oyun oynuyoruz. Bayılıyorum böyle insanlara. Hala oyun oynamaktan zevk alan insanlar varmış. Ben aslında bir Sivir'le birebir vs atmak istiyorum da maalesef adamın E yeteneği beni counterladığı için keser diye düşünüyorum ama eşya üstünlüğümüz var. Ama her türlü alırım ya. Adamdan fazla vuruyorum yani büyük ihtimalle. <laughs> Kitlendim lan farmlara Ekrem. Sanırım bizim botu ittirmemiz lazım da Kayn'ın pozisyonuna göre bana direkt gelebilir. Tamam, Kayn burada değil. Ben botu ittiriyorum abi. Hızlıca almaya çalışacağım. Bakayım. Gel gel. Huhu, indiğin yerdeyim. Seni yakalamam lazım Pezo. Yakalayacağım seni, bekle. Birinci hız. İkinci hızlandırma. Aa! Aa! <laughs> Neyse. Dediğim gibi bir tık counterlıyor. Wow, bu maçı oynarken ben de çok eğlendim. LoL oynamaktan keyif aldığım bir maçtayım sanki. Yani mavi kartımı atamıyorum. Şu ejderi alabilir miyiz ya? Ejderle oynayalım oyunu. Ejderle bitirmek istiyorum. Dördüncü ejderi alalım da böyle bir vuruşum bam diye vursun. Zaten kritik oranıma göre güçlendiği için W baksanıza bir tane mavi kartla böyle Zyra'ya fena vurabiliriz. Onu deneyeceğim. Bir tane daha eşya alalım böyle kritikli AD'li bir şey. Büyük ihtimalle Dominik ya da Fani Hatıratı alırım diye düşünüyorum. Ya da Tahsildar da alabiliriz. Kritik ve 60 AD mi veriyor lan Tahsildar? Çüş. Aldım bile. Ananı avradını, yanlış ayakkabı potu aldım. Arkadaşlar potumu hemen değiştirip geliyorum. Yanlışlıkla cam potunu aldım ama benim anlamadım neden benim 3000 canım var. Bir tane can eşyam var mı? Trinity Force varmış. İyi 3000 can valla. Şimdi Zyra'ya bir tane mavi kart atalım. Bakalım mavi kartla ne kadar vuruyoruz ama E'mizi de stackleyelim. Dördüncü saldırımız ekstradan hasar veriyor. Tamam, E'yi stackledik. Şu an Zyra'ya atlamaya hazırım. Ama adam tek başına değilse işte sıkıntı, arkadaşları onu tutar diye düşünüyorum ya. Hu hu hu. Ne vurdu lan?
Ananı avradını. Aklımda iki tane soru var. İkisini de size soracağım. Birincisi adamın hala spell shield'ı niye duruyor o kalkanı? İkincisi neden ben bu kadar çok vurdum? Ne oluyor lan? Oha. Ha? Miss Fortune ne vuruyorsun oğlum adamlara? Manyak mısın? Bekleyin geliyorum, hasar testi yapacağım. Oğlum Miss Fortune. Bizim MF adamlara tek atıyor arkadaşlar. Olaf baba. Herhalde oyun bitiyor. Adama stun kartı havada kaldı, bitirme. Bitirme, Morde'yi kesmemiz lazım minyonlar. Tamam ben bitireceğim. Geldi zaten 8 tane süper minyon var. Hasar tablosuna bakıp daha sonrasında da oyunumuzdan çıkalım. Bayağı bir iyiydi bu maç. Evet arkadaşlar, 49.300'de maksimum hasarı ben vurmuşum. Olaf babadan bile fazla vurmuşum vallahi. Girdiğim ürünler bu şekildeydi. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmadan çıkmayın abi videodan. Yan kanaldaki videoyu da isterseniz izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Şimdi Creed kaçar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.